Gazze İnsani Yardım Operasyonu kapsamında yapmış olduğunuz bağışları en yakın zamanda Gazze halkına ulaştıracağız. Mersin Limanı'nda bağışlarınızı yüklediğimiz bu gemi birkaç gün içerisinde Mısır'ın El Ariş Limanı'na ulaşacak. Kızılay olarak bu yardımları hızla Gazze içerisine sevk edeceğiz. Hoca Ahmet Yesevi Derneği'ne tüm Gazze'ler adına teşekkür ederiz.
Türk Kızılay Filistin İnsani Yardım Operasyonu kapsamında destek sağlayan tüm bağışçılarımıza teşekkür ederiz. Bağışlarınızla Mersin'den yüklenmiş olan insani yardım gemimiz Mısır'ın El Ariş Limanı'na ulaşmıştır. Türk Kızılay olarak mümkün olan en kısa süre içerisinde Filistin halkına umut olmak adına insani yardım malzemelerinin bölgeye sevk edilmesi için gerekli olan işlemler tarafımızca yürütülecektir. Bu bağlamda Hoca Ahmet Yesevi Derneği'ne Filistin halkı adına sağlamış olduğu desteklerden dolayı şükranlarımızı sunarız.